Merhaba değerli dostlar. Köyceğiz'deyiz. Cumartesi günü. Evimizden çıkıp çarşıya gideceğiz. Alışveriş yapacağız. Kasaba, fırına, markete gideceğiz. Bakalım ne kadar zamanımız alacak. Saat şu anda 1. Öğlen 1. Çıkacağız. Park sorunu ne olacak? Nasıl yaşayacağız? Neler olacak? Bakalım. Evet, şu anda kasabımızın önüne geldik. Bakalım park sorunu yaşayacak mıyız? Hayır, önünde yer var. Hemen önüne park ediyoruz. Evet, kasabımızın önüne geldik. Bomboş, hemen park ediyoruz. Kasabımızdan inip alışverişimizi yapacağız. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Vallahi biz de iyiyiz. Evet, etimizi aldık. Şimdi şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Burada kısa mesafeli inip binmelerde anahtar almıyoruz üzerinden. Anahtarı üstünde bırakıp inip tekrar devam edebilirsiniz. Şimdi fırınımıza gidelim. Bakalım fırınımızda durumlar nasıl? Evet, fırınımızın da önünde park ediyoruz. Anahtarımızı üstünde bırakıp iniyoruz. Evet, şu anda kasaptan ve fırından işlerimizi hallettik. Markete geliyoruz. Ben genelde yerel market tercih ediyorum. Şefikoğlu diye bir marketimiz var. Üç harflilerden daha büyük bir market. Onun için önünde hemen park ediyoruz tekrar.
Merhaba. Gençler kolay gelsin. Evet, market alışverişimizi de bitirdik. Mart ayının 11'i yağmurlu bir gün ama gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamadık. Mart'ın 11'i hava yağmurlu, ne trafik var ne park yeri sorunu var. Doğrudan evimize gidebiliriz. Köyceğiz işte sakin şehir dedikleri bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde trafik olmuyor. İlçe içerisinde elektrikli lambalar yok. Bu akıllı kavşak dedikleri yerlerde durmadan devam eden bir trafik oluyor etrafında. Herkes birbirine yol veriyor. Kimsenin acelesi yok burada gördüğünüz gibi. Korna sesi yok. Korna duyamazsınız. Cittaslow dedikleri yerlerden birinin özelliği de bu kenarlarda bisiklet yolları olması. Araç trafiğinin dışında bırakılıp sağ tarafta ve sol tarafta özel bisiklet yolları var. Evet, şu anda sokağımıza doğru giriyoruz. Toplamda tahmin ediyorum şu anda saat 13.30. Yani yarım saatte evden ilçe merkezindeki çarşıya gidip işlerimizi görüp alışverişlerimizi yapıp döndük. Sakin şehir böyle bir şey arkadaşlar. Gayet sakin bir yaşam. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.